SEAMED fetal Doppler cihazı. Cihazımız iki buçuk megahertz bir proba sahiptir. Prob I P X iki seviyesinde su ve toz dayanıklılığına sahiptir. Böylece ultrason jelini rahatlıkla silebilirsiniz. Probumuz takıp çıkartılabilir cinstendir. Cihazımızı ön taraftaki açma kapama tuşuna basılı tutarak çalıştırıyoruz. Ekran üzerinde sekiz seviye, sekiz farklı seviyedeki ses şiddetini, batarya durumunu, üç karakterdeki fetal kalp ritmini, ölçüm, e, birimini görebilirsiniz. Ses ayarlarını ön taraftaki butonlardan yapabilirsiniz. Hamileliğin on ikinci haftasından itibaren kullanıma uygundur. Otomatik F H R tespitine sahiptir. Cihazımız dahili hoparlörü sahiptir. Bunun yanında ön tarafta üç buçuk milimetrelik bir jack girişi vardır. Bu sayede ses sistemleri ve kulaklıkla kullanıma imkan sağlar. Cihazımız elli ile iki yüz kırk B P M arasındaki ölçümleri rahatlıkla yapabilir.